Merhaba arkadaşlar, bugün Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Emir var.
Hello.
Sen. Hadi senin arkana gidelim, bak gördüm. Emir şurada.
Ben arkama gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum.
Adamlara vura vura geleceğim bize.
Bu bölümde mini game çekmiştik, hatırlar.
Aynen hatırlıyorum.
Bak kim GG yazıyor lan, daha birini öldürmeniz gerizekalılar.
Allah.
Bak.
Adamları şu arkamda adam geliyor yalnız, adamlar arkana adam geliyor. Hem gel hemen dalak adama. İlk adamımız.
Ben
Başlar başlamaz ilk adamımı öldüreceğim ben.
Kaç lan kaç.
<laughs>
Kaç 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 çıkar. İkimize de baltam var kankim.
Tamam gel şu adama dal.
İkimize de tahta kılıcım var kankim.
Tamam gel abi şu adam. Sen, hayır benim sandım ekti şerefsiz.
Öldün mü lan?
Şerif. Hayır dalıyorum. Yumruk kavgası. Emir ölüyorum. Emir. Adam ek, adam ek, adam ek, yardım et.
Dur geliyorum.
Emir.
Adını göremiyorum lan.
Arkandayım.
Arkam. Öldün mü lan? Ha gördüm gördüm, gel.
Yardım, yardım.
Gel sana kılıç vereceğim, gel.
Help me, help me please. Ver, çok ver, çok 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 çok. Ah bu da hediyem, bu da hediyem, bu da hediyem.
Gel. Bana söyle.
Bu da benden sana hediye. Armağan olsun.
Lan Allah belanı versin seni. Gel.
Aa!
Adam mı var lan?
Yok adam yoktu. Adam kill çekti zor. Kill çekti.
Gerizekalı.
Hoza.
Armorlar gene bize geliyor mal.
Aynen. Sen az önce en iyisini yaptın. Armorları yaktın öyle çıktın.
O taş kılıç.
Tamam.
Ve boostlama aleti.
Bende altın elma var. Avan kime? Adam gördüm iki tane. Kapışıyorlar.
Kim birader?
Ay. Abi bunlar üçlü team.
Gel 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 gel.
Adamda armor var.
Onlar Türkler lan, Türküz ya, Türküz. Türküz Cumhuriyeti.
Adam beni yakmaya çalışıyor buzda ya.
Gerizekalı buzlarınızı yakacak lan o.
<laughs> Amacı aldım, armor geldi adamdan.
Allah. Nasıl?
Ya.
Senin değil.
Bir demirin var mı?
No. Hayır. Oha lan bana da ver biraz.
Lan ne lan? Adamın pantolonu var hala istiyor.
Hakkı bana ver lan.
Lan ben çıplağım hala adam istiyor ya. Bir pantolonun olsaydı.
Ver lan ayakkabımı. Benim de aklım. İki adam var lan, ikili team var.
Pantolonu isterim.
Niye lan?
İkisi de.
Pantolon bir daha fazla. Gel lan.
Hayır altın daha fazla.
Dal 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 dal.
Sakın. Çakmağım var benim.
La burada ben araya katıldım. Dal. Yeni kestik.
Oo, taş kılıçlıyı da aldım.
La benim bir kalp kaldı. Gel aşağıdakini de dal.
Altın elma var bu arada benim. Armor, armor, demir armor demiştim. Sayılır.
Oha ya bana da ver lan.
Abi bir dakika. Bir tane demirin var mı? Sana da demir kılıç çıkar çünkü.
E.
Bir diyan var mı?
Ha?
Bir diyan var mı benim diye ya.
Var mı?
Ha?
Senin var mı?
Var bir tane.
Yok gel chest arayalım.
Ya lan bir dakika ben demir kılıç yapacağım.
Niye? Oğlum benim canım çok az, bak öleceğim ha.
Tamam gel bana ne?
Oğlum iki kim geliyor oraya ya?
Hayır gelmiyor. Nasıl görüyorsun?
F3A diye bir şey duymadım. Aa adam.
Duydum.
Adam mı geliyor lan?
Hayır lan, adam yok.
Aa yokmuş ya lan.
Sen gel beni koru, ne olur ne olmaz.
Koruyamam, 4 kalple nasıl seni koruyayım geri zekalı.
Az olsa da koru yani, haber ver en azından. Yani.
Tamam bakarım haber. Hangi kanaldan izleyeyim Baran? A Haber ne lan?
Ha? Ne?
Neyden izleyeyim haberi? A Haber ne?
Hiçbir yere.
Dur şunları atıyorum.
Adam mı gördüm? Yoksa?
Dur lan. Kaskı attım mı? Altın pantolon mantolonu attım.
Sen benim armora bak öyle koy. Gel abi yakarız ya.
Bana da ver ya. Chestplate'i bana ver.
Çakmağım var. Gel sana bir tane çakmak vereceğim. Ah.
Oley çakmak. Kullanmış kullanmış veriyor ya.
O benim değil. Ben kullanmadım. Allah Kur'an.
Ya evet.
Videoda görürsün lan, ben kullanmadım onu. Adam.
Tamam izleyeceğim daha sana gıcık. Gel lan.
Tamam izle.
Gel. Aa, adam geliyor ya lan.
Nerede lan? Alırım. Ben size ama. Neredesin lan?
Aldım bir diyem daha var.
Senin diyen mi var?
Evet.
Ver.
Nah.
Emin bak, ben o yüzden video bitecek bak.
Ya ver ya, ben kılıç istiyorum sana. Diye kılıç hep sana yapıyoruz lan.
Ne zaman bana yaptın?
Video çekmediğimiz zamanlarda hep sana yapıyorduk. Ver lan lütfen.
Hayır. Sen bana hiçbir zaman yapmadın lan.
Ya yap, yalan söyleme.
Oğlum bak hep sana yaptık, bana ver.
Baran bak. Ya lütfen bir sonraki elde sana yapacağız. Söz bak. Söz.
Hayır Emir ya bak.
Bak söz verdim. Bir sonraki elde sana yapacağız.
Emir.
Hadi.
Hadi bak ver.
Ya,
Emir bak ver.
ver lan kılıcımı o zaman. İlk önce kılıcımı isterim.
Hayır önce al.
Söz vereceğim bak söz. Kılıcımı isterim. Al. Al ağlama bebek gibi.
Çubuk da ver çubuk.
Çubuğun vardır senin artık.
Bitti lan çubuğum.
Bak bak.
Ya ver Emir hadi çubuk ya.
4 tane çubuğum var.
Lan tekneyi yaptım. Ver bir tanesini. <laughs> Abi çok güzel kayıyor ya buzda da.
Aynen çok eğlenceli.
Ya hata çıktı bir an.
Chest kontrolü yapalım bari bize. Ben chest kontrolü.
Yap sen. Ben yap. Ben yap.
Çünkü Rehamam'ı bir kez izlemiştim şeyde ya. Neyde şeyde iki chest'i boşaltmışlar diye almamış ikisinde de.
Aynen ben de bir yer öyle olmuştu. Gel sana armor vereceğim gel.
Oley. Demir isterim ha.
Tabii. Ha demir mi istiyorsun bir tane? Ah. <laughs> Al şey tekne vereceğim.
Ya,
Aa kay.
ya öf tekneni istemem Baran.
Ya. Ya gel Emir bak biraz da sularda gezinti yapacağımızda vallahi yürürsün ha.
Dur yemek yedim.
Vallahi yüzersin iyi sana tekne yok o zaman. İki tane tekne oldu halde bende. Nah veririm.
Ver lan bana o zaman kendi teknemi. Ben öyle kafama göre.
Ha Emir çakmak. Lan adam geldi. Adam geldi Emir, fake adam.
Sen öldün mü?
Evet, hadi seni izlerim hadi.
İzle lan. Video çek, video devam et ha.
Tamam, devam ediyorum. Abi diye kılıcı alsan adam ne alıyor ya?
Diğer kılıcı alayım dur. Diğer kılıcı almış mıyım?
Adam ne gitti ama ya?
Diğer kılıç yok ki burada.
Abi arkanda.
Hani? O demir kılıç mal.
Hayır.
Aa yok diğermiş evet.
Abi onları direkt bir zahmet yani. Abi bak botu atma bak, görürsün sonra yüzeceksin. Ben diğer adamlara bakayım.
Sen bak. Hiçbir şey
Şimdi nerede lan bu adam? Aha ortada lan adam. Adam, iki adam ortada.
Ben kaçıyorum işte oradan.
Sana doğru geliyorlar. Birisi yeşil isimli, onun ne şey olduğunu hatırlamıyorum ama. Bu adam yine bunlar ikili team. Abi sen bittin. İkisi de team, iki adam da team. İki takım, iki tane takım var.
Oğlum ya burada da hep ikili team oluyorlar ha bu map'te de.
Bir tek sen teksin valla. Emir yandın.
Oha diğerleri de mi ikili team?
Evet, ikisi de iki tane takım var abi.
Ben proyum sonuçta yani kesebilirim. Birini keserim en az. Geliyor lan.
Ama hepsi hiçbirinin demir kılıcı veya diğer kılıcı yok.
Oo, o zaman bendedir.
Ama demir bayağı iyi, iyi armorları var.
Oo süper benim için. Allah. Şurada.
Abi bunlar Türk mü? Türk ismi la. Türk de.
<laughs>
Oha, oh, adamı aldın lan. Aldım.
Oh shit. Oo, süper.
Oh shit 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 shit.
Prolum işte.
Abi demirsi dolusun. Demirin şey var. Abi demir kask var. Demir kask var. Demir kask var arkada.
Ah gördüm de. Ah. Oha çok büyük bir başarı lan bu.
Altı elma varsa hemen ye.
Yok valla.
Aa, yemek ye o zaman, canın dolsun.
Elimizde kendi.
Çünkü ikili team'e karşı dalaşacaksın, bunu biliyorsun.
Benim canım. Lan demir kask bir çıkmadı lan. At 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 at.
Geldi. Gelecek şimdi. Gel. Ha.
Lan demir kask attım.
Abi sondan ikinci geldi lan. <laughs>
Geliyorlar mı üstüme?
Sonuncu demir kask geldi.
Lan!
<laughs> Yine attı sağ. Yine atacak bak izle. Bak.
Bu sefer taktım lan.
Hadi be. Bakayım.
Uf be süper del.
Başladı. Bir dakika, sen neredesin? Sen gördüm seni.
Oğlum ben bunları alırım ki oğlum.
Kılıçları. Önce şu demir set olana dal. Demir setli olana dal.
Gel lan. Disable Mehmet.
Abi Türkler. Ege oyun.
Bunlar kim değil ki lan?
Türk lan. Ege oyunda işte.
O gerizekalı benim. La birinciyim la. La Allah diye kılıcımı attım. Bana yaptı tabi. <laughs> Söyleyeyim bir sonraki gel diye kılıç bende ha. 2 diye attım ha yere.
<laughs>
Hoşçakalın arkadaşlar. Bugün bu kadar Hunger Games yeter.
Hoşçakalın arkadaşlar. Videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda hoşçakalın. Abone olmayı ve videoyu likelamayı unutmayın.